أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
Onuncu esas. Allah Azze ve Celle'den başkasına ibadette, ibadet edilenin melek, insan, cin, ağaç ya da taş olması arasında herhangi bir fark yoktur. İbadet türlerinden herhangi bir çeşidi ile Allah'tan Celle Şanuhu başkasına ibadet eden kimse şirke düşmüş olur. İbadet edilenin insan, cin yahut da put olması arasında herhangi bir fark bulunmamaktadır. Allah'tan başka ibadet edilen ifadesi Allah'ın dışında bütün yaratılmışları kapsamaktadır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin farklı farklı varlıklara ibadet eden insanların hepsinin karşısına dikilmiş olması da bu ifadeyi desteklemektedir. Bu insanlardan kimisi güneşe, aya, kimisi salih kimselere, kimisi meleklere, kimisi peygamberlere, kimisi de taşlara ve ağaçlara ibadet etmekteydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu insanlar arasında ayrım yapmadan hepsine karşı savaş açmıştır. Allah azze ve celle şöyle buyurmaktadır. Fitne ortadan kalkıncaya ve din tamamen Allah'ın Celle Şanuhu oluncaya kadar onlarla savaşın. Enfal suresi otuz dokuzuncu ayet-i kerime. Güneşe ve aya ibadet edenlerle ilgili olarak Allah azze ve celle şöyle buyurmaktadır. Gece ile gündüz, güneş ile ay Allah azze ve celle'nin ayetlerindendir. Güneşe de aya da secde etmeyin. Fakat gerçekten Allah azze ve celle'ye ibadet ediyorsanız yalnız onları yaratan Allah azze ve celle'ye secde edin. Fussilet suresi otuz yedinci ayet-i kerime. Salih kimselere ibadetle ilgili olarak Allah azze ve celle ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Resulüm sallallahu aleyhi ve sellem de ki, Allah azze ve celle'den başka ilah olduğunu ileri sürdüklerinizi çağırın. Ne var ki onlar sizin sıkıntınızı ne uzaklaştırabilir ne de değiştirebilirler. Onların çağırdıkları bu kimseler Rablerine hangisi daha yakın olacak diye vesile ararlar. Onun rahmetini umarlar ve azabından korkarlar. İsra suresi elli altı ve elli yedinci ayet-i kerimeler. İbn Abbas radıyallahu anhuma bu ayetin İsa aleyhisselama, annesine ve Uzeyr aleyhisselama ibadet edenler hakkında nazil olduğunu söyler. İbn Mesud radıyallahu anhu da kendisinden gelen bir rivayete göre cinlere, diğer bir rivayete göre ise meleklere ibadet edenler hakkında nazil olduğunu ifade etmektedir. Her üç rivayeti de Taberi rahimahullah tefsirinde nakletmiştir. Allah Azze ve Celle meleklere ibadet edenler hakkında ayeti kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. O gün Allah Celle Şanuhu onların hepsini toplayacak, sonra meleklere size tapanlar bunlar mıydı diyecek. Melekler de sen yücesin, bizim dostumuz onlar değil sensin. Belki onlar cinlere tapıyorlardı. Çoğu onlara inanmıştı diyecekler. Sebe suresi kırk ve kırk birinci ayet-i kerime. Tekrar tekrar üzerine basa basa diyoruz ki şirk Allah'tan başkasına ibadet edilmesidir. Peygamberlere ibadet de şirktir. Veli bir kula ibadet etmek de şirktir. Putlara ve heykellere ibadet de şirktir. Fayda ya da zarar getireceğine inanılan herhangi bir varlığa ibadet de şirktir. Arada yalnızca bir vasıta görevi gördüğüne inanılan varlığa ibadet etmek de şirktir.